Merhabalar dostlar, arkadaşlar haftanın son iş günü yani 23 Ocak 2026'da Bank of America neler yaptı? Hangi aracı kurumlar piyasayı silip süpürdü arkadaşlar? Ve Bank of America hangi hisseleri aldı, aldı, aldı? Şimdi hemen bakalım. İşlem hacmi olarak arkadaşlar Yapı Kredi 79 milyonluk işlem hacmi ilk sırada, Bank of America 77 milyarlık işlem hacmiyle ikinci sırada olarak karşımıza çıkıyor. Buradan baktığımız zaman Bank of America'nın en çok aldığı 956 milyon liralık işlem hacmiyle arkadaşlar net alımla daha doğrusu Akbank'a en fazla almış gibi gözüküyor. Arkasından 708 milyon lirayla Yapı Kredi almış arkadaşlar. Bakın Perşembe günü de yine bankacılık hissesine dadanmıştı. Arkasından 659 milyonlukla Garanti Bankası, İş CTR'den 392 milyonluk alım yapmış arkadaşlar. Sağ oldan da 381 milyonluk net alım yapmış. Satım kısmına baktığımız zaman Aselsan'dan 985 milyonluk arkadaşlar net satım yapmış. Geçen de Perşembe günü de en fazla arkadaşlar satım yaptığı hisse yine Aselsan'da. Aselsan şu anda 0.17 artıyla kapattı, onu da söyleyelim. Katılım evden 856 milyon net para çıkışı var. Turkcell'de 292 milyon Bank of America para çıktı. Bimaş'tan 273 milyon, Tüpraş'tan da 161 milyon olarak bir para çıkışı söz konusu. Aracı kurumlar bazında baktığımız zaman Tera'dan 2.2 milyarlık net alım yapmış. TEB'den 2.19 milyarlık net alım yapmış TEB. Bank of America'da 2 milyarlık net alım yapmış gözüküyor. Arkasından Deniz Yatırım ve ALB Yatırım'la devam ediyor. Satım kısmına baktığımız zaman İş Yatırım 1.9 milyarlık net satım yapmış. Garanti Yatırım 1.6 milyar liralık, QNB 883 milyonluk, OYAK 689 milyonluk ve Global'da 608 milyonluk net satım yapmış gözüküyor. Borsamız arkadaşlar Cuma günü bakın yaklaşık %1'in üzerinde artı olduğu durumda Cuma günü arkadaşlar 1 milyar 768 milyon liralık net para girişi söz konusu ilk 5 aracı kuruma göre borsamız o gün %1.1 artıda kapattı. Hayırlısı olsun inşallah. Pazartesi bakalım neler olacak arkadaşlar. Beklentiler bitti. Faiz kararı bitti. Aracı kurumların, aracı kurum diyorum. Nota ne diyeyim arkadaşlar? Fitch ve Moody's'in arkadaşlar not görünümleri de açıklandı. Ve hafta sonu eğer ciddi bir İran olayı olmazsa büyük ihtimal arkadaşlar pazartesi artık bir düzeltme mi olur yoksa daha sertleşen bir hareket mi olur? Hep beraber göreceğiz. İyi günler diyorum, sağ olasınız.